Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yeni dizisinden yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Dilektaşı dizisinin setinden muhteşem görüntüler, en güzel bölümün en özel paylaşımlarını sizler için hazırladım arkadaşlar ve işte o muhteşem görüntülerin bir kısmından özel ve muhteşem videolar hazırlayıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.